Evet, tek işiniz ekmek yemek. Ne iş yapıyorsun diye sorduklarındaysa ekmek yiyorum diyorsunuz. O kadar aciz. Ver oğlum kaydı.
Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Yani artık sosyal medyanın ne kadar berbat bir hale büründüğünü, bunu değiştiremeyeceğimizi ama en azından kendi aramızda konuşabileceğimizin farkındasınızdır. Bazen diyorum ki oğlum sosyal medya ünlüsü olmak ne kadar basit bir şey lan. Yani salak saçma şeyler yaptığınızda zaten ünleniyorsunuz. Mesela pandemide şu videoları çeken insanlar. Şu anda son model BMW araçlara biniyorlar. Sonra dönüp bir de bizimkilere bakıyorum. Bana bütün mal varlığını söyler misin?
Dur kanka, atayım hemen. Al.
Oğlum mikrofonum bozulmuş. Mikrofon alacak paran yok.
<laughs> Harbiden yok ama.
Ah, sanırım en sonunda Testo Taylan gibi arkadaşlarım için sizlerden süper teşekkür isteyeceğim. O yüzden bu video atılan her süper şakaydı. Lütfen ciddiye almayın. Neyse, herkesin basit bir şekilde ünlendiğini anladığımıza göre Ekmek Reis'ten bahsedebiliriz. Ekmek Reis derken şaka yapmıyordum. TikTok kullanıcı adı somuncu13. Somuncu diye nick mi olur amına koyayım? Neyse, kendisinin TikTok'ta 200 binden fazla takipçisi var. Ve yaptığı tek şey somun ekmeği yemek amına koyayım.
Bam bili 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 bam bam. Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili bili bam bam. Oha amına.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, konudan bağımsız. Gramajı s**imde değil de oğlum bu kadar uzun ekmeği ağzına nasıl aldın lan? Merak edebiliyorum, kabul ediyorum. Bazen ben de merak edebiliyorum ama ağzına ekmeği alabildiği için, sade bir ekmeği su içmeden yiyebildiği için neden 215 bin takipçisi var oğlum, bunu anlamıyorum işte. Tamam, ben de merak ettim, kabul ediyorum, ben de merak ettim. Bu adam bu kadar şeyi nasıl ağzına aldı diye ben de çok merak ettim. Ama gidip de bu adama hak etmediği şeyi vermedim. Gidip bir videosuna yorum yapsam veya beğensem veya gidip takip etsem hak etmediği şeyi vermiş olacaktım. Bir de yani millet bu adamla yorumlarda sidik yarıştırıyor. Adam da yorumlara cevap verip milyonlar izleniyor dostum.
Dostum.
Bu adamı kim 215 bin takipçi yapmış biliyor musunuz? 100 yıl ortada olmayan, kabuklarından yeni çıkmış ekmek profesörleri yaptı. Ekmeği ıslatıyor arkadaşlar. 150 gram tahminim. Ekmeğin üzerindeki kabını yiyor. Dikkatli bakarsanız anlarsınız. Kap ne amına koyayım ya.
Piyanist bana bırak.
Neyse işte böyle profesörler sayesinde bu elemana video çıkıyor. Yani içerik üretmek gibi bir derdi, tasası bir şey yok paşamın. Profesörler yorumlara insin, o da yanıt versin, bu kadar. Bazen de yorumlarda bana şey diyorlar işte sen çekemiyorsun, kıskanıyorsun falan filan. Ya be geri zekalılar, ben eleştirdiğim kişiyi neden kıskanayım? Kıskandığım için neden eleştireyim? Ben bu adamın neyini kıskanacağım mesela? Oğlum ekmek yiyerek istiyorsan 100 milyon takipçim o... Dur bir dakika dur, abartmayalım, 100 fazla oldu şimdi yalan söylemek. 10 milyon o da fazla. 1 milyon takipçim olsa ne olacak? Sonuçta sadece ekmek yiyorum, bir vasfım yok Amına koyayım. Oğlum bir de size bir şey söyleyeceğim. Ben artık bu tarz içeriklerin sadece Türkiye'de çıktığını düşünmeye başladım. Yani bizim TikTok içeriklerimiz çok garip bir boyutta. Aralarında işini yapan bir sürü insan da var ama yani bence TikTok'un deep web'i biziz. Ki ben gün içerisinde çok fazla TikTok kullanan biriyim ama çöplüğe dönüştü bence. Haydi bir de adam sizi çözmüş çözmüş. Kendi kafasında diyor ki ben bunları kandırıyormuş gibi yapayım. Deli gibi yorum like atıyorlar zaten diyor. Bak al izle al izle. Sence bu video kaç like almıştır? Şöyle bir tam net bakalım. 5000? Çok uzak. 20.000 falandır o zaman. Sonuçta yani çok büyük bir içerik de değil. Nah 20.000. 7 katından fazla 144.000 beğeni almış. Hanımlar beyler, bundan sonra hepimiz ekmek yiyoruz. Çünkü bu adamın her iki videosundan biri milyona yakın izleniyor. Evet, götüm alev alev. Ama siz yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Bu adamları gördüğünüzde ilgilenmiyorum butonuna basıyorsunuz. Ahmet basınca, Mehmet basınca bu adamın algoritması da bir nebze olsa etkileniyor. Ve daha temiz, daha ferah bir dünyada nefes alıyorsunuz. Şu aralar neden bu kadar kasıyorsun yorumları da çok geliyor. Arkadaşlar tamam eleştiri yapıyoruz. Tamam siz benim düşüncelerimi dinliyorsunuz. Ben de sizin düşüncelerinizi dinliyorum. Hak vermediğiniz zaman yorumlarda sizlere saygı duyuyorum falan ama neden bu kadar kasıyorsun? Çok kasıyorsun, kıskanıyorsun yorum atacak adam kanalımdan s**tir olup gidebilir. Sonuçta eleştiri ortamı oluşturuyoruz. Neyse daha fazla gerilmeden videoyu noktalayalım çünkü bugünlük size ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın değil, abone oluyorsun ve beğeniyorsun. Ayrıca yorumlarda kaos var, kaos. Seni de bekliyorum. Esenlikle kalın.